Bütün kulüp e, kaptanlarının, birinci kaptan yapıldı Icardi.
Hı hı. Hı hı.
Verdiği mesajlar. Mesela Kerem Aktürkoğlu üzerinden çok sert diyaloglar dönüyor. Galatasaray'ın eski kaptanlarından biriydi. Nasıl Fenerbahçe'ye gitmeye kalkar diye Galatasaray taraftarında çok büyük tepki var.
Hı hı hı.
Ve Fenerbahçe için söylediği sözler var. Fenerbahçe taraftarının da bir kısmı istiyor, bir kısmı istemiyor. Galatasaray taraftarı ise Kerem'e gönül koymaya başladı. Çünkü sen bizim kaptanımızdın.
Hı hı.
Böyle bir şeyin için kalkışıyorsun diye. E, Icardi'nin sözleri futbol bu diyor, olabilir diyor. Çünkü çok iyi anlaşıyorlardı o takım içinde de Icardi ile Kerem.
Hı.
E, özellikle saha içinde çok iyi anlaşıyorlardı.
Hı hı.
Çok pozitif profesyonel hayat olduğuna vurgu yapıyor. E, verdiği mesajlar, kaptanlıkla ilgili e, sözleri, duruşu bence e, kulüp yönetimleri işte kaptan kaptan nasıl mesaj verir? Nasıl durmalının e, örneği olarak Icardi'nin bu e, röportajını yayınlamalı, kendi kaptanlarına da dinletmeli.
Hı hı.
E, sahada olan kaptanın da olması çok kıymetlidir. Yani Icardi bence burada çok e, pozitif bir mesaj verdi. Doğru mesaj verdi.
Hı hı.
E, Kerem konusunda da bir futbolcu dayanışması örneği tabii.
Çok güzel. Güzel.